Yine bu adam. Bunlar ne karıştırıyor böyle?
Böyle böyle diyeceksin dediler. İşte çocuğu olmayacakmış, yaralanmış falan. O hikaye. Ben de tamam dedim. Para vereceğiz dediler de kabul ettim abi. Yoksa benim bir suçum yok. Parayı da vermediler. Gidip hatunun evinden istedim. Buraya çağırdılar. Parayı verecekler sandım ama az kalsın dövüyorlardı.
Yağız?
Günaydın. Ben de üstünü örtmeye gelmiştim. Uyandırmadım değil mi?
Ne gerek vardı? Ben kalkıyordum zaten.
Gel ben sana yardım edeyim.
Allah'ım. Sonunda seni ne kadar çok sevdiğimi anladım.
Nihayet.
Bize bir şans verdin diye o kadar seviniyorum ki Yağız.
Benim kadar sevinemezsin. İyi ki karşıma çıkmışsın. İyi ki beni bu yanlış kararlardan döndürmüşsün.
Ya.
Bir an önce karım olman için sabırsızlanıyorum.
Ben de sevgilim. Bir an önce aynı yatakta uyanalım diye öyle sabırsızlanıyorum ki.
Tamam zaman. Hazırlığını yap, kahvaltı yapalım.
Tamam. Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun hayallerim gerçek oldu. Eylül yok. Yağız benim yanımda. Oh!
Seyfo ne yaptın? Hazırlıklar tamam mı? Tamam. Senden haber bekliyorum. İpliğini pazara çıkaracağım Melek. Koray'ın da, senin de. Bakalım derdiniz neymiş?
Ay maşallah, zehir zehir. Yağız al bak. Melek pazardan seçmiş almış. Sırf senin için Adana mutfağına heves etti. Geçen bir sıkma yapmış. Aa, kaçırdın yazık.
Olsun baba. Evlenince bol bol yerim. Sıkıntı yok yani.
Bakıyorum kıza ısınmaya başladın. Önce pişman olduğun için yüz veriyordun sandım ama... senin de gönlün akmış kıza belli.
Öyle oldu baba. Kazadan sonra Meleğin kıymetini iyice anladım. Hem sen razısın, annem razı. Daha ne olsun ki?
Aslan oğlum.
Sonra da şey dedi işte. Seninle evlenmek için sabırsızlanıyorum dedi.
Allah'ıma bin şükürler olsun. Oğlumun aklı başına geldi. E, madem Yağız da evlenmek için sabırsızlanıyor. Gel benimle.
Nermin çay nerede?
Adnan, bırak şimdi çayı mayı. Hadi şu çocukları evlendirelim. E Adnan, e görüyorsun ikisi de sabırsızlanıyor. Bekleyip durmanın kime ne hayrı var? Heh. Ömür dediğin geçiyor anacığım, geçiyor. Kıyalım nikahlarını, yapalım düğünlerini. E çocuklar da yuvalarını bilsinler, evlerini kursunlar ha?
Yağız, ne dersin?
Vallahi baba ne diyeyim ki? Harika olur. Ben de bayağıdır size bunu söylemeye çalışıyordum. Ama öncelikle bir şartım var. Nişan. Nişan yapmak zorundayız. Meleğin hiçbir şeyden eksik kalmasını istemiyorum.
Ya aşkım.